Olan işletmelerden biri de aslında kiracı olan işletmeler, iş yerleri, AVM'lerdekiler, dışarıdakiler bayağı bir sıkıntı yaşıyorlar. Ne gibi problemlerle karşılaşıyorlar? Öncelikle buradan başlayalım.
Şimdi genelde biliyorsunuz 3 ay boyunca işletmelerin çoğu kapatıldı. Yani tamamen iş yapamaz halde. Bu insanların tabii kirası, gideri, işçi maaşı gibi birçok ödemeleri mevcut. Bugün bir işletmenin en az 3 ay kapalı kalması tabii oldukça sıkıntılı bir olay.
Çok fazla sayıda var mı? Size de telefonlar geliyor mu?
Şimdi en son Sayın Bendevi Palandöken'in dediğinde 500 bin esnafın kapattığını söylemişti bize. Yani ondan aldığımız bilgilere göre bir 500 bin esnaf zaten kapatmıştı o dönemde, en az 3 ay kapalı kaldı. Şimdi kısmen açıldı ama halen tabii eski iş kapasitesi yok. Eskisi gibi böyle iş yapılamıyor. Yapılsa bile kısıtlı, kontenjan oldukça hemen hemen %50'ye yakın düşüş ile ancak iş yapılabiliyor. Ve vatandaş da çok tercih etmiyor. Yani şu anda bir vatandaş bir kafeye gitmeyi, bir AVM'ye gitmeyi, bir otelde yatmayı falan çok tercih etmiyor. Etmediği için iş kapasitesi oldukça düşük. Bu insanlar şu anda para kazanamıyor.
Evet.
Evet.
Peki efendim, bir de hani şunu da sorayım. Size de telefonlar geliyordur herhalde, devretmek isteyenler, ödeme zorluğu çekenler neler söylüyorlar size, nasıl dert yanıyorlar?
Evet, şimdi tabii birçok iş yeri sahipleri özellikle turizm ve kafe tipi, işte restoran tipi iş yerlerinde yaygın bir şekilde devretme isteği var şu anda. Yani adam bu dediğimiz gibi bunalmış vaziyette, iş de yapamıyor, para da kazanamıyor, onun için devretmek istiyor. Ama tabii kanunda şöyle bir madde söz konusu. Sen diyor devredeceksen mutlaka mal sahibinin muvaffakatını alacaksın diyor. Mal sahibinin yazılı muvaffakatı olmadan bir iş yerini devredemezsiniz. Öyle bir kanuni hüküm mevcut. Fakat bugün açıklanan yeni bir kanun değişikliğinde bu tip iş yeri devrinin mal sahibinin muvaffakatına sunulacağı, eğer mal sahibi bunu kabul etmez ise bu kabul etmeme gerekçesini bildirmesini, mantıklı veyahut kanuna uygun bir gerekçe değil ise bu devir işlemine engel olamayacağı yönünde yeni bir uygulama yapılıyor şu anda kanunda yapılacak değişiklikte.
Bu ne gibi bir avantaj sağlıyor kiracıya? Elini rahatlatıyor mu?
Tabii ki rahatlatıyor. En azından devir olayında mal sahibinin illa kesin muvaffakatı söz konusu değil. Yani ben mal sahibine bu kişiye devredeceğim dediğim anda mal sahibinin bana çok haklı bir gerekçe sunması lazım ki ben o kişiye devredemeyeyim diye. Öyle bir şey ve bu konuda da erken tahliyeden dolayı da bir yeni düzenleme geliyor. Şimdi aynı olayı göz önüne alırsak ben iş yapamadım artık, sıkıntıdayım. Dükkanımı devretmek istiyorum veya bırakıp gitmek istiyorum.
Daha önceki dönemde bunun tazminatı var. Yani eğer yıl tamamlanmamış ise veya ben tahliye koşuluna uymamış isem benim o anda gittiğim veya boşalttığım anda bir tazminat ödemem lazım. Ya kalan kira bedelini ödeyeceğim kaç ay kaldıysa veyahut hakimin kanaat getireceği veya işte tespit edeceği belli bir dönemde o kirayı ödemem icap ediyordu eski dönemde. Şimdi yeni dönemde diyor ki başkasına devretme imkanın var ise onu bulursan tahliyeden dolayı bir tazminat ödemeyeceksin diyor. Yani kiracı mal sahibine erken tahliyeden dolayı belli bir tazminat ödemeyecek. Ama yine dediğimiz gibi devretme olayında mutlaka mal sahibinin muvaffakatı, ama o mal sahibinin muvaffakat esnasında eğer bunu reddediyorsa mutlaka bunun gerekçesini bildirmesi lazım.
Peki efendim, az önce ikinci maddeyi de söylediniz. Yani erkenden çıkarsak eğer sözleşmeden çok çok erken çıkmak durumunda kalırsak ancak bir kiracı yerimize başka birini bulduğumuz vakit tazminat ödemiyoruz. Bu durum kiracılar için niçin önemli?
Şimdi niçin önemli? Ben iş yapamadım, artık iş yapamaz hale geldim, para da kazanamıyorum. Orayı boşaltmak istiyorum veya devretmek istiyorum. Bu konuda ya yıl sonunu bekleyeceğim, yani dönem sonunu, o kiranın sonunu bekleyeceğim. Veyahut kontrattaki tahliye koşuluna uyacağım ki kanunen bu 3 ay önceden haber vermek koşuludur. Yani 3 ay önceden yazılı haber vermek koşuluyla tahliye edebilir deniyor. Eğer aksi bir madde yok ise veyahut bir ay önce demişsek, biz bunu kendi aramızda daha evvel tespit ettiysek ona uymak zorundayız. Yani tahliye koşulumuz neyse ona uymalıyız. Tahliye koşulumuz yok. 3 ay koşulu var. Ben ama bugün terk edip gitmek istiyorum. Gidersem mal sahibi benden kalan ayda 5-6 ay veya 10 ayın neyse kirasını isteyecek. Bunu engelliyor işte o kanun, o yeni düzenlemede erken tahliyeden doğan mal sahibinin tazminat hakkını şu anda alamayacağı yönünde bir hüküm ifade ediyor. Devretmek istediğimiz zaman da devrederiz. İşte bunun gerekçesini sunmazsa mal sahibi bu devre engel olamaz. Ama ben bu şekilde bir dükkanı, bir iş yerini devrettiğim zaman mal sahibi kabul ettiği zaman en az 2 yıl eski kiracıyla yeni kiracının sorumluluğu devam ediyor.
Evet.
Yani ben bir şekilde size devredersem bunu benim işim hemen bitmiyor. 2 yıl boyunca mal sahibine karşı yeni kiracıyla birlikte benim de sorumluluğum devam ediyor. Böyle bir uygulama var.
Peki efendim, şimdi başka maddeler de var. Öncelikle kiracıları bir ayı ödememesi durumunda kalan ayların tamamını peşin ödemesine yönelik madde kaldırılıyor.
Evet.
Sonra kiraya veren en fazla 3 yıllık kira bedeli kadar talep edebiliyor artık.
Ve güvence bedelinin doğrudan kiraya verene ödenmesine ilişkin uygulamada ortadan kalkıyor. Şimdi bunlar daha önceden var mıydı?
Evet.
Varsa nasıl uygulanıyordu? Şimdi ne durumda?
Şimdi Türk Borçlar Kanunu 2012 yılında, 2011 yılında değiştirildi. 2012 yılında da uygulama girdi, tamamen yürürlüğe girdi. O kanun zaten bunları o maddeye getirmişti. Yani muacceliyet şartı dediğimiz bir ayın kira ödenmezse kalan tüm kiralar muacceliyet kesbeder koşulu zaten Borçlar Kanunu'nda kaldırıldı. Böyle bir şey yok. 3 aylık depozito olayı da yine o kanunda mevcut. Yine Borçlar Kanunu'nda en az en fazla 3 aylık kira depozito alabilir diyor ve bunun bankaya yatması icap ettiğini, alıcı, kiracı ve mal sahibi adına bunun bankaya yatması icap ettiğini ve tahliye esnasında da kiracının ve mal sahibinin imzasıyla o paranın iade edileceği yönünde Borçlar Kanunu'nda madde mevcut. Fakat bu uygulanmıyor. Yani tamam böyle bir şey var, en fazla 3 ay. 3 ay uygulanıyor ama bankaya yatırılıp bloke edilip tahliye esnasında bunun geri ödemesi yapma hususu hemen hemen yani %1 veya 2 uygulayan bunu. Genelde yine elden alınıyor, elde kalıyor. Yeni uygulamada bu artık zorunlu hale geliyor. Yani tamam, kanun maddesi vardı, çok uygulanmıyordu. Devlet bunu çok takip etmiyordu veya şikayet yoktu diyelim. Ama şu anda bu kesin hale geliyor. Yani en fazla 3 aylık depozit ve bu depozito bankaya bloke edilecek. Tahliye esnasında kiracı ve mal sahibinin muvaffakatıyla bu bloke çözülecek ve kişiye iade edilecek diye yeni bir düzenleme geliyor. Bu eski bir kanun ama uygulaması yoktu. Şu anda uygulamaya geçiliyor.
Peki efendim, son olarak şunu soracağım. Tüm bu şeylerin amacı nedir?
Tabii bir pandemi dönemi yaşıyoruz şu anda. Bütün dünyada olduğu gibi bizde de had safhada bir sıkıntı mevcut. Yani hastalık henüz geçmiş değil. Belki ikinci dalga gelecek, belki mutasyona uğrayıp daha ağır bir şekilde gelecek. Bu bekleniyor, bütün dünyada bekleniyor. Bütün olay bundan dolayı, yani pandemiden dolayı mağdur olmuş veya olabilecek kiracıların, iş yerlerinin mağduriyetin bir nebze azaltılması. Veya bu işin artık kanuni prosedüre uygun hale getirilmesi.
Ellerini rahat.
Evet, o şekilde bir düşünce söz konusu. Yoksa dediğimiz gibi mevcut, yani kısmen de olsa olacak.
Gerçekten rahatlatacak mı ellerini peki?
Yani en kötü bir destek bile bir şekilde bir ilaçtır. Yani bir <laughs> kişinin bir yarasına merhem olmuş olur. Tabii ki Kökten bir çözüm değil bu. Yani tamamen çünkü devralacak kişi de belki iş yapamayacak.
Evet.
Yani neticede tamam ben iş yapamadım, size devrettim, sen illa iş yapacaksın diye bir şey de yok. Aynı sıkıntı alan kişi için de söz konusu. O bakımdan ya bunda psikolojik bir olay, psikolojik bir rahatlama. Kişinin eğer dediğim gibi uygun sermaye sahibi bir kişi bulduğu anda dükkanını, iş yerini devretme kolaylığı tanıyor o şekilde. Elini daha rahatlatıyor kiracının şu anda. Bu dediğimiz gibi salgına yönelik bir uygulama ve faydalı olacağına inanıyoruz.
Teşekkürler efendim. Ağzına sağlık.